Kalk lan eşek. Oruca kalkıyoruz burada da. Adam hala zıbarıyor anasını satayım. Kalk lan. Kalk eşek herif.
Ya tamam abi ya, kalktım kalktım.
Aga sen sadece tost mu yiyeceksin?
Yani aga başka yemeğim yok. Ne yapabilirim yani, anca anca tost yiyebilirim.
Allahu Ekber, Allahu
Arkamda.
Ne yapıyorsun lan?
Bir şey yok aga, ne yaptım ki? Neyse hadi uyuyak.
Aga senin ben ta... Çok susadım anasını satayım.
Ya o susuzluk değil de bende de çok pis açlık var ya.
Gıçamızı sıkacağız artık, yapacak bir şey yok ya.
Geç kaldık mı?
Yok aga, daha okulun başlamasına on beş dakika var.
He iyi, tamam o zaman.
Aga biz bir tane şarkı çıkardık, söyleyelim mi?
Bir söyleyeyim bakalım.
Son iki, üç, dört. Yeah, yeah. Okay. Let's go man. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Adam peynirsiz fare gibi yere yığıldı. Açıl açıl açıl. Hastaneye götürmemiz lazım. Veriyor. Doktor gay. Nesi var Doruk'un?
Doruk açlıktan bayılmış. Ona bir ilaç içirmem lazım. İşte bu ekmeği yerse iyileşebilir.
Sakın onu verme. Orucu bozulur eşek.
Bok ye C J. Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin, haline like at. Ney? Attın mı? Allah razı olsun be ya.